İşemeye gittim mesela, sabunla elini. O yüzden lavabolar var. Mesela erkek lavabolarında işeyen adamların neden elini yıkadığını hiç anlamam. Hiç anlamadım onu. Ya biz elimize işemiyoruz ki kardeşim yani. Bizim uzvumuz pipet gibi böyle. Hani tutuyorsun hortumdan işiyor ve duş almışım çıkmışım, elimi niye yıkayayım? Sikimden mikrop kapacaksam ölmem lazım zaten benim şimdiye kadar. Öleyim zaten, niye yaşıyorum ki? Kadınlar kendilerinki gibi sanıyor bizimkini. Kadın bir işemeye başlıyor, o her yere artık. Hani o bölgenin her yerine dokunuyor sidik. Bizde öyle bir şey yok ki. Tut böyle işe. Pisuvar o yüzden var böyle. Oh tamam. Hiç de yıkamam elimi. Dokunayım, öperim bile parmağımı. Benim o ya. Aynen, uranyum mu elliyoruz arkadaş? Onların gibi saçmalıyor o am işerken böyle. Hortum mu ya? Tut. Halbuki bir de şey çok garip. Kadınların böyle hani erkek tuvalete gittikten sonra ellerini yıkamayan erkeklere karşı bir görüşü var ya. Ay pis herif falan diyor. Ve amına kodumun karısı ağzına alıyorsun ya. O zaman hiç sıkıntı yok mu? Garipler ya. Neyse sağlığımıza.